Bugün birlikte Rezonans Kanunu kitabını inceleyeceğiz. Şu anne yastığını düzeltelim. Öncelikle bu kitabı okumak isteyenlere kesinlikle okumalarını öneriyorum. Çünkü kitap isteklerimize ve hedeflerimize karşı çok farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Bir kitabı bir arkadaşınız önermesini istese önerebilirsiniz ve içeriği hakkında bilgi verebilirsiniz. Çok kolaydır. E, fakat böyle kameranın karşısına geçip de kendini ifade etmek o kadar da kolay olmuyormuş. E, bir de bu benim ilk videom. O yüzden hatalarım olabilir. Öncelikle onlar için özür dilerim. Kitabı ilk açtığınızda sizi şöyle bir soru karşılıyor. Eğer istediğiniz kişi olabilseydiniz kim olmak isterdiniz? Bu soru aslında beni çok etkilemişti. Ben mesela bu soruyu okuduğum zaman şöyle bir durup düşünmüştüm. Yani kim olmak isterdim? Ne olmak isterdim? Ya da istediklerim için mücadele ediyor muyum? Yani bir sorudan çok farklı sorular çıkarmıştım. O yüzden kitabı bitirdiğinizde de kendinize bu soruyu sormanızı tavsiye ederim. Çünkü kitap bize isteklerimize ve hedeflerimize karşı ulaşabileceğimiz aslında bir yol güzergahı gösteriyor. Ve bu soruda bu isteklerimize karşı bizi bir nevi kamçılıyor diyebiliriz. Aslında inançlarımız, isteklerimiz, duygularımız, bedenimizde beynimiz, kalbimiz çevreye belirli elektromanyetik dalgalar yayıyor. Ve bu elektromanyetik dalgalar belirli bir frekans oluşturuyor. Bu frekans alanı titreşimler yayıyor. Aslında bu oluşan alana rezonans adını veriyoruz. Rezonans alanı adını veriyoruz. Çevremizdeki her şey aslında belirli bir rezonans alanının içerisinde bulunmakta. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Aslında rezonans alanımızı kendimiz oluşturuyoruz ve bu alanı oluştururken göndereceğimiz enerjileri de kendimiz belirleyebiliyoruz. Ve bunları olumlamalarla yapıyoruz. Örneğin bilinçaltımıza belirli bir olumlamayı düzenli olarak göndermemiz gerekiyor. Sonra bu gönderdiğimiz olumlama kalbimiz ve D N A'mız tarafından algılanıyor ve çevreye elektromanyetik dalgalar yayıyor. Bu gönderdiğimiz elektromanyetik dalgalar hiperuzay sayesinde istediğimiz rezonans alanına ulaşmayı sağlamaktadır. Burada önemli olan istediğimiz bu şeylere karşı gerçekten inanarak istememiz. Yani ben mesela başarılı olmak istiyorum, ben işte çok zengin olmak istiyorum derken bunları sadece olumlamalarımızı dilsel yaparak, yani inanarak yapmazsak e, olumlamalarımızın gerçekleşmeme ihtimali tabii ki çok yüksektir. Yani burada önemli olan inanmamız.
Ben başarılı olmak istiyorum derken ya da ben zengin olmak istiyorum dersen, derken işte perde arkasında ya yok hayır yapamam gibi e, düşüncelerden kendimizi arındırmamız gerekmekte. En önemlisi bu. E, aslında kitapta benzer benzeri, yani benzer rezonans alanları benzer rezonans alanlarını çektiğini ifade etmekte. Örneğin biz bir şey istiyorsak istediğimiz şeye doğru yöneliyoruz ve yöneldiğimiz şeyin rezonans alanına girmeye çalışıyoruz. Aslında bunu yaparak o istediğimiz şeye daha fazla yakınlaşmış oluyoruz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl sağlayabiliriz? Bir şeyi sadece beynimizdeki imgelerle, yani zihinsel imgelemelerle çağrıştırmak yerine gerçekten kalbimizden de istediğimizi dile getirmeliyiz. Aynı zamanda bizimle aynı rezonansa sahip olan kişilerle aramızda bulunan mesafenin hiçbir önemi yoktur. Önemli olan aynı rezonansta bulunmamızdır. Yani benzer benzeri çeker ilkesi burada devreye girmektedir. Çünkü kalbimizden yayılan elektromanyetik dalgalar beynimizden yaydığımız elektromanyetik dalgalardan beş bin kat daha fazladır. Hatta bununla ilgili böyle özlü sözler de var ya, işte yürekten diledi, işte kalpten istedi gibi. Gerçekten bunlar bir anlam ifade ediyor. Bu kitabı okuduktan sonra bunu da anlıyorsunuz aslında. Ben bu kitabı okuyalı bir ay gibi bir süre oldu ve bir aydır ben de bu olumlamaları yapıyorum. Evet, birkaç şeyde hayatıma değişiklik olduğunu gördüm gerçekten yaptığım olumlamalarla. E, fakat diğer olumlamalarım uzun süreçli olumlamalardı. O yüzden kısa sürede sonuç alabileceğim şeyler değildi. E, ama kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. E, çünkü aslında bu kitapta bu olumlamaları vesaire nasıl yapabileceğimizi daha detaylı anlatıyor tabii ki. O yüzden e, daha faydalı olur. Bu arada kitapta yazar, şöyle tekrardan göstereyim. E, rezonans kanunu uygulayan danışanlarının olumlu sonuçlarına yer veriyor. Onlarla ilgili kısa kısa öykülere, e, hikayelere ve yaşadıklarına yer vermiş aslında. E, örneklemeler yapmış. Bu açıdan da güzel. Tabii ki bir de bilimsel verilerden yararlanıyor ve bunları e, kitabın alt satırında belirtmiş. İşte Harvard Üniversitesi gibi. Bunlar benim için önemliydi açıkçası. Çünkü ben böyle e, bilimsel şeylere daha fazla tutunuyorum. Videonun sonuna gelirken şunu söylemek istiyorum. Umarım inançlarımızın, isteklerimizin e, ve hedeflerimizin doğrultusunda e, bir rezonans alanı oluşturabiliriz. İstemeliyiz bence. İstemekten asla sıkılmamalıyız, bıkmamalıyız. Her gün gerekirse olmayan o şeyi her gün tekrar tekrar istemeliyiz. Usanmamalıyız. Çünkü istediğimiz şeyler aslında bir nevi bizi var eden şeylerdir diye düşünüyorum. Çünkü istiyoruz, istediğimiz şeyler uğruna da mücadele ediyoruz. Bu da bize aslında bir nevi iyi geliyor. Çünkü insanlar bir şey, bir amaca doğru tutunmayı severler.
O yüzden dediğim gibi istemekten asla sıkılmamalıyız. Ben kendime sürekli bunu öğütlüyorum. İstemekten asla sıkılma Melike diyorum. İste, iste ve istediğin şeyler için de asla yorulma. Siz de umarım yorulmazsınız. Umarım istemekten asla sıkılmazsınız ve mücadeleden asla bıkmazsınız. Güzel rezonans alanları oluşturalım. Çünkü ben çocukluğumuzdan beri bize işte hayal kurma tam tersi olur, çok fazla isteme, çok fazla abartma, işte elindekiyle yetin gibi kavramlarla karşılaştığımızı düşünüyorum. Bence böyle düşünmemeliyiz. İstemeliyiz yani isteyip istediğimiz şeyler uğruna çaba sarf etmeliyiz. Amaçlarımızın uğruna mücadele etmekten usanmamalı ve bıkmamalıyız. Bol okuduğunuz günler olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın.